Video mu çekiyorsun?
Evet.
Hadi başla. Ali gel. Ali. Alican gel. Su şahane dimdik. Dimdik. Ay hadi hemen şimdik. <laughs> Ali yansın. Gel çocuğum, korkma, hiç acımayacak. Şöyle. Ali. Bak halan yüzüyor yavrum. Ay Ali.
Bak senin için yüzüyor.
Ali. Çocuğum. Gel. Gel gel. Birol'u da al gel. Mahalleyi topla gel gel. Gel.
İpliğe bak ne kadar yakışıklı değil mi lan Ali? Ah, hareketlere bak.
Ah. Ah. Ah.
<laughs> Oğlum böyle işte yapacak bir şey yok.
Ay Ali hadi.
Hadi kapatıyorum.
Kapat.